Ahiret sorularınızı alıyoruz.
Üreticilerin korkulu rüyası Özlem keşifte.
Yani biz burada tanıtım mı yapacağız, sınava mı girdik anlamadım gitti ya.
Sınava.
Ciddi bir şekilde burada sıkıştırılıyorum.
Karavan mı tiny house mı? Aralarındaki farkları hiç düşündünüz mü? Size hangisi daha yakın geliyor? Buyurun hep birlikte karar verelim. Bugün Manisa'dayız. Şirin mi şirin, tatlı mı tatlı karavan ve tiny house'ların arasındayım. Karavan ve tiny house dünyasına dair merak ettiğiniz her detaya Murat Bey ile birlikte değineceğiz. Hoş geldiniz videoma.
Siz de hoş geldiniz kasabamıza. Burası Manisa Turgutlu, eski adıyla kasaba diye geçer.
Bize biraz kendinizden bahseder misiniz?
bin dokuz yüz seksen doğumluyum. iki bin iki Gazi Beden Eğitim Bölümü mezunuyum. iki bin beşten itibaren inşaat sektöründe ve inşaat malzemesi sektöründe giriş yapmış bulunduk. Turgutlu'da birçok yerde inşaat yaptık. Tecrübelerimiz var. İnşaat, inşaat malzemeleri, otomotiv sektörü derken hepsinin karışımı olan karavan sektöründe kendimizi bulduk.
Tur Karavan'dan bahsedebilir misiniz bize biraz da?
Tur Karavan iki bin yirmi birin Şubat döneminde kurulmuş olan bir firma. Tiny House, karavan üzerinde üretim yapmak üzere şirketimizi kurduk, çalışmalarımıza başladık, Ar Ge çalışmalarımızı yaptık ve bundan öncesi bir karavan alıp karavanla seyahat yaptık. Bir karavanda ihtiyaç olan neler, karavan seyahatinde ihtiyacımız olan, yapmamız gereken, bulunması gereken bütün ihtiyaçları önce deneyimleyip ondan sonra karavan üretimine başladık.
Aslında siz kendiniz de bir karavanı almakla başladınız bu yola, değil mi?
Evet, evet.
Karavanlar çok güzel. Ben bunlardan bir tanesini alıp İstanbul'a götüreceğim.
Yani sizin için özel bir üretim yapacağız.
Özel üretim. Anneciğim, annem karavanlara çok meraklı.
Annenizin isteğini kırmayacağız. En kısa zamanda sözünü veriyoruz. Çok güzel, tam istediği donanımda bir karavan yapacağız.
Sözünü aldık anneciğim.
Kesinlikle. Karavanlarımız O bir belgeli, karayolları standartlarına uygun yedi yüz elli kilo altı ürünlerdir. Haliyle bir beş motor bir aracınız bunu çok rahatlıkla çekebilir.
Karavan üretimlerinizin yanı sıra tiny house üretimlerinizle de öne çıkıyorsunuz aslında.
Tiny House üretimi de yapıyoruz. Tiny House'larımız üç farklı model ve üç farklı ölçüde olmak üzere karavan severlerin, tiny house severlerin karşısına çıkıyoruz.
Bize biraz tiny house üretimlerinizden bahsedebilir misiniz?
Tamamen çelik yapı üzerine kurulu cam yönü izolasyonumuz var. Kontrplak üzerinden bariyeri, dışta da doğal ahşabımız, kenet çatımız mevcut.
Katmanlarını hemen bir cümlede anlattınız.
Kesinlikle hızlı, <laughs> hızlı bir şekilde anlatıyorum.
Kaç farklı modeliniz mevcut?
Tiny House'da dört model üzerinde tasarım ve çalışma yapmaktayız. altı metre, yedi metre, sekiz metre, hatta dokuz metreye kadar ürün yapmakta.
Şu anda önünde bulunduğumuz tiny house metrekarelerinden bahsedebilir misiniz?
iki elli beşe yedi metre uzunluğuna sahip, dört metrede yüksekliğine sahip. O iki belgeli üç buçuk ton ağırlığında karayolları şartnamesine uygun.
Karavan ve tiny house'lar arasındaki farklara değinebilir miyiz?
Karavanla aracınıza takıp istediğiniz yere, istediğiniz anda gidebileceğiniz bir araç türü. Karavanı istediğiniz araçta götürebilirsiniz ama tiny house'da istediğiniz araçta çekemezsiniz. Bunun için özel donanımlı yüksek motorlu araca sahip olmanız gerekiyor. Veyahut taşıma firmasıyla anlaşıp istediğiniz yere öyle götürebilirsiniz. Çünkü ağırlığından dolayı trafikte aslına bakılırsa çok tavsiye ettiğimiz bir araç değil. Eğer ki buna uygun aracınız yoksa tabii.
Buna uygun araç derken mesela hangi araçlardan bahsediyorsunuz?
Yani üç bin motor ve torku yüksek araçlar tavsiye ediyoruz. Bunun için e, pick-up tarzı araçlarımız var birçok farklı firmada daha uygun.
Muhtemelen aklınıza gelmiştir o araçlar.
Evet.
Peki ciddi ciddi tiny house alıcıları size en fazla hangi soruyu soruyor?
Yani öncelikle aracımızın ruhsatlı olup olmadığı, vergisel anlamda sorumlulukları olup olmadığı, kilosu ile ilgili ve e, mevcut olan tiny house'larda kaç kişi e, yaşayabilecekleriyle ilgili sorular sorulmakta. Tabii bazı müşterilerimiz üç artı bir villa konseptinde tiny house istiyor. Böyle bir şey yok tabii. Ufak alanda konforlu bir, rahat bir yaşam sunmak aslında. Yaşayabileceğiniz en ufak alanı en ufak ayrıntılarına kadar düşünüp, bunun için çalıştığımız mimar arkadaşlarımız var. Bunları en ince ayrıntılarına kadar düşünüp, tasarlayıp proje halinde önümüze sunuyorlar ve biz de bunları üretime geçiriyoruz. Tabii buradaki asıl önemli olan müşterilerimizin ne istediği ve bu aracı nereye götüreceği, nereye konumlayacağı çok önemli bizim için.
Konumlanacak bölgeye göre uyguladığınız çözümler var mı?
Tabii normal şartlarda çok daha soğuk ve sıcak bölgelerde mevcut olan duvar kalınlığını arttırarak, izolasyon hacmini genişleterek içerideki sıcak ve soğuk dengesini daha iyi sağlayabiliyoruz. Dış cephesinde kullandığımız ahşap ürünler daha da farklılık gösterebiliyor.
Yani iklim farklılıklarına göre çeşitlilik gösteriyor üretimleriniz.
Yani tabii canım, kesinlikle. Aynen, aynen.
Aynı zamanda kişiye özel üretim de yapıyorsunuz anladığım kadarıyla.
Kişiye özel üretim yapıyoruz. Kişilerin talebine, isteğine göre model tasarlayıp sunabiliyoruz, yapabiliyoruz.
Peki özel bir şey soracağım. Karavan üretimi mi, tiny house üretimi mi? Hangisi daha zevkli?
Ben karavancıyım. Karavanla istediğiniz yere gidin, istediğiniz yere çıkın, istediğiniz yerde konaklayın. Taşınma süreci kolay olan bir ürün. Kendi aracınızla çok rahat bir şekilde istediğiniz yerde konaklayabilirsiniz. Tabii Tiny House'da bu kolaylık yok.
Tur Karavan'ın Instagram linklerini ve telefon numaralarını tabii ki açıklamalar kısmına bırakıyorum. Oradan ulaşsınlar size, değil mi?
Kesinlikle. Bekliyoruz.
Bütün detayları Murat Bey'den öğrenebilirsiniz. Şimdi Tiny House'umuzun içerisine doğru geçelim.
Şu anda muhtemelen ses biraz daha temiz geliyordur size arkadaşlar. Dışarıda araç gürültüsü vardı. E beşin hemen yanındayız çünkü. Bundan dolayı kusura bakmazsanız sevinirim ama biz yine de o sesleri temizlemeye çalışacağız.
Öncelikle bu yedi metrelik bir tiny house'umuz. İç donanımını yapmadık bunun.
Peki siz mobilya üretimi yapacak mısınız ya da yapıyor musunuz?
Muhtemelen mobilya üretimini yapacağız.
Minik eşya olması gerekiyor ve minik, küçük bu evlere göre eşya üreten bir firma ben açıkçası bilmiyorum.
Kesinlikle. Ev konseptinde üretim olduğu için mobilya ile ilgili bu tarz ufak alanlar için çok fazla mobilya üretimiyle karşılaşmıyoruz. Bunun çözüm noktasını da mobilya ve tasarım bölümünde kendi içimizde, kendi bünyemizde çözeceğiz.
Evet.
Mobilya döşeme işlerini kendimiz yapacağız.
İçerisi boş. Şimdi ben kendi hayalimizde canlandıralım istiyorum.
Evet.
Biraz betimleme yapalım. Siz olsanız buraya hangi eşyaları konumlandırırsınız?
Tamam. Buraya köşe bir koltuk, L koltuk koyup bu kısımda bizim bir televizyon ekranını bağlayabileceğimiz bir alanımız mevcut. Sağ tarafta yine minik bir sehpamız olabilir.
Bence oraya kitaplık da güzel olur.
Kesinlikle kitaplık yapabiliriz. Pencerelere gelecek olursak pencerelerimiz yine karayolu standartlarına uygun C E belgeli, arabalarda kullandığımız cam olarak kullanıyoruz.
Minimum ne kadardan başlıyor fiyatlarınız desem?
Biz orta segmente hitap ediyoruz. Orta segmente de ortalama yüz yetmiş beş bin bandında başlıyor karavanlarımız. Hayret sorularımızı alıyoruz. Buyurun.
<laughs> Üreticilerin korkulu rüyası özlem keşifte.
Yani biz burada tanıtım mı yapacağız, sınava mı girdik anlamadım gitti ya.
Sınava.
Ciddi bir şekilde burada sıkıştırılıyorum. Yani şu anda terlemeye başladım açıkçası.
<laughs> Bence o klimanın çalışmıyor oluşunda.
E beş yolu üzerinde konumlanmış bulunmaktayız. Burada da tabii elektrik su bağlantımız yok.
Elektriğe bağlı değil. Konu buraya gelmişken hemen elektrik, su, pis su gideri bağlantılarını nasıl uyguluyoruz tekerlekli evlere?
Aynen böyle. Temiz su, pis su ve elektrik bağlantılarımızın hepsi hazır konumda. Teslim ettiğimiz yerde müşterilerimiz altyapılarını kendileri hazırlayıp hemen bağlantılarını yapıp yaşam alanlarına hemen geçebiliyorlar.
Güneş enerjisi takabiliyor muyuz?
Takabiliyoruz. Bu ürünümüzde güneş enerjisinin altyapılarını hazırladık. Güneş enerjisi takılabilir ama buradaki ev için yeterli olan panel sayısı, güç, hani elektrik enerjisini sağlamak gerekiyor. Tabii bu konuyla ilgili yetkili arkadaşlarımızdan fikir almaları daha iyi. Çünkü bazı müşterilerimiz iki tane veya dört tane panelle düşük wattla ocak çalıştırmaya çalışıyorlar, kettle çalıştırmaya çalışıyorlar veya klimayı çalıştırmaya çalışıyorlar. Böyle bir şey yok tabii. Bunun için yeterlilik, enerji yeterliliği ile ilgili ciddi bir şekilde destek ve bilgi alıp o şekilde kurmak gerekiyor.
Ona göre panel konumlandırmaları gerekiyor.
Tabii.
Mutfak dolap kapaklarının rengine bayıldım. Çok tatlı bir yeşil kullanmışsınız.
Ürünlerimizde genellikle pastel renkleri kullanmayı tercih ediyoruz.
Yeşilin tonları, mavinin tonları ve ahşabın kendisini kullanmak istiyoruz.
Evet, tezgah da çok güzel gerçekten.
Burada masif bir ağaç kullandık.
Fırın, dört gözlü ocak ve davlumbaz görüyorum.
Evet. Görsel olarak konumlandırdık ama talep edilirse bunları da ürün içerisine dahil edebiliyoruz.
Birçok evde bu bölümler bu şekilde değerlendiriliyor. Burada da buzdolabı yeri var.
Burada
Normal ebatlardan biraz daha küçük bir buzdolabı koymaları gerekiyor değil mi?
evet.
Lavaboyu beğendim.
Burada lavabo antrasit renginde granit bir lavabo kullandık.
Çok güzel.
Yine siyah bir batarya.
Evet.
Yani burada iç donanımda beyaz, yeşil ve ahşabın bir arada olduğu güzel bir konsept yakalamaya çalıştık.
Mutfağın hemen devamında tabii ki banyo var arkadaşlar. Ve tabii ki banyomuzda ışık yok. <laughs> Şebekeye bağlı olmadığımızdan dolayı banyonun iç duvarlarında suya dayanıklı duvar kağıdı kullanmışlar. Banyoda klozet, el yıkama lavabosu, aynalı minik bir dolap, duşakabin bulunuyor. Duşakabinde fayans kullanmışlar iç duvarlarda çünkü burası suya direkt maruz kalan bir bölge olduğundan dolayı fayans daha kullanışlı olur diye düşünmüşler. Tekerlekli bir tiny house'da vakit geçirmekten en keyif alacağınız yerlerden biriyle devam ediyoruz.
Evet.
Neresi orası?
Burası loft katımız.
Loft kat.
Yatak bölümünün olduğu loft kat.
Bence, evet bence diğer en keyifli yer veranda.
Yani günün çoğu orada geçecek gün içerisinde.
Değil mi?
Evet.
Ama bizim konumuz şimdi loft kat.
iki kırka iki altmış rahatlıkla bir yatağın ve ufak bir dolabın sığabileceği ölçülerde yerimiz mevcut. Burada iki kişilik yatağımız olacak. Bununla beraber sağda solda küçük bir dolabımız. Yine aynı şekilde ışığı sağlamak için sağımızda ve solumuzda iki adet penceremiz mevcut.
Peki gökyüzü penceresi konumlandırmayı düşünüyor musunuz?
E, talebe göre olur. Niye olmasın? Yani yeter ki müşterilerimiz istesin.
Tiny House'un yanı sıra ben bir de ürettiğiniz karavanları da incelemek istiyorum.
Evet.
Özellikle kendim için de incelemek istiyorum.
Geçelim bakalım.
Geçelim, hadi bakalım. Vintage modelindeyiz şu anda.
Evet.
Bunun iç tasarımını anlatabilir misiniz? Aslında birçok ortak noktası var ama böyle ufak tefek farklılıklar da var.
Yani az önce baktığımız model panorama modeliydi.
Hı hı.
Panoramadan bunu ayıran özellik ise diğerinde panoramik cam modelimiz. Vintage modelini panoramadan ayıran özellik elli yüz yirmi dışa açılır pistonlu camımız mevcut bunda. Bu modelimizde iç dizaynını beyaz olarak kullandık. Mobilyalarımız beyaz, müşterimizin talebi doğrultusunda.
Bu malzeme nedir?
V I P araçlarda kullanılan deri döşeme.
Çok şık olmuş.
Hem karavanın şık görünmesinde hem de izolasyon konusunda daha etkili. Vintage modelimiz veya retro modelimiz iç hacim konusunda daha ferah, daha geniş. Yani panoramada üst kısımda cam olduğundan dolayı daha basık, daha da eğimli bir durum söz konusu.
Panoramadan biraz daha genişler. Hı hı.
Ama vintage ve retro modelinde daha geniş, daha ferah, daha iç açıcı bir durum söz konusu.
Bir videoya birden fazla mini minnacık ev sığdırdık. Eklemek istediğiniz başka detaylar var mı?
Tüm karavan severleri Manisa'nın kasaba ilçesini eski adıyla bekliyoruz. Adapazarı'ndan sonra burası da karavan üretim merkezi olacak. Ona inanıyorum. Birçok karavancı üretim arkadaşlarımız var burada. İnşallah en kısa zamanda karavan severleri çay içmeye davet ediyoruz.
Arkadaşlar siz de gelip bu minik evleri, karavanları, tiny house'ları yerinde görmek isterseniz Tur Karavan'ın fabrikasına gelebilirsiniz, değil mi?
E, tüm karavan severleri fabrikamıza bekliyoruz. E, aynen.
Direkt üretim yerini direkt yerinde görebilirsiniz.
Aynen. Kesinlikle bütün modellerimizi, çeşitlerimizi görüp değerlendirebilirler. Her ne kadar bu işi yapsak da, yapacak olsak da açıkçası karavan severlerin olumlu veya olumsuz eleştirilerini bekliyoruz. Çünkü gözden kaçırdığımız noktalar var. Üretim aşamasında görmediğimiz noktalar da olabilir. Biz karavan severlerden bu anlamda ciddi bir anlamda destek bekliyoruz. Daha iyi, daha doğru ve daha güzel karavan üretmek için.
Onların eleştirileriyle kendimizi geliştireceğiz diyorsunuz.
Kesinlikle. Eleştirinin olmadığı yerde başarı da olmaz. Biz bu kanaatteyiz ve bu düşüncedeyiz. Eleştirilerini bekliyoruz ve desteklerini de her zaman yanımıza görmek istiyoruz.
Hem eleştirilerini hem de kendilerini bekliyoruz buraya.
Kesinlikle.
Ben de her zaman eleştirilere açık oldum biliyorsunuz. Hemen hemen her videomda olumlu olumsuz bütün yorumlarınızı yorumlar kısmına yazın diyorum. Yine bu videoda da aynı şekilde talep ediyorum sizden. Açıklamalar kısmına Tur Karavan'ın Instagram linkini ve telefon numarasını bıraktım. Oradan kendilerine ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.